Selam arkadaşlar. Şimdi Tebriz'deyim. Dün akşam geç geldik. Oteldeyim şimdi. Onu göstereyim. sekiz kişilik odayı bana tahsis etmişler. Şimdi bu gece burada kaldım. Tabi geldim yerde halı var. Dikkat etmedim herhalde, öylesine koymuşlar ama ayakkabıyla bastım sonra meğer herkes ayakkabısını dışarıda bırakıyormuş. Öyle bir hata yaptık. Terlikle geziyoruz. Durum böyle. Şu an taksiyle Tebriz'i gezeceğiz. Tebriz Bazar diye geçiyor. Bizim İstanbul'daki kapalı çarşı gibi düşünebiliriz. Tebriz pazarında kaybolmaya çalışıyorum şu anda. Geze geze geziyorum. Güzel oluyor. Bakalım. Değişik değişik şeyler var ama çok da öyle bizden farklı değil yani. Zaten Tebriz Türklerin çoğunlukla bulunduğu bir yer. Bundan dolayı insan yabancılık çekmiyor. Sıkıntı da olmuyor. Türkçe anlaşabiliyorsunuz burada. Yani bu pazarda değişik değişik sebzeciler, halıcılar, burada olduğu gibi halı dükkanları muhtemelen pahalıdır. Daha önce öyle izlemiştim.
Yaxşı bildik ha hələ.
Evet.
Arkadaşlar, İran'a gelecek olanlara Defter Pişhavan'dan burada hat çıkarabilirsiniz. Hattı çıkardım. elli beş bin tümen, yani bizim parayla yirmi yedi buçuk lira. Ee, yirmi yedi buçuk liraya hem hat çıkardım hem de internet yükledim. Güle güle kullanalım. Diyor ki sen İranlısın, İranlılara çok benziyorsun. Ee, ben de zaten şaşırmadım değil. Kimse bana yabancı gözüyle burada bakmıyor. Buna şaşırmıştım. Demek ki gerçekten İranlılara benziyorum. Şimdi doğru yürüyoruz. Şu caddeden şöyle geliyoruz. İçeriye doğru. Buranın araçları çok eski. Yani belki Türkiye'nin otuz yıl önceki hali. Arada nadir araçlar falan var. Ama genel anlamıyla çok eskiler yani. Kendi araçları zaten kendileri üretiyor. Yani belki modeli yüksek olabilir ama ee, kasa olarak eski. Evet. Selamünaleyküm. Gök Mescidi. Şuradan gösterelim. İçi böyleymiş. Şimdi geldim Gök Mescidi'ne de. Burada e, içeri girmek yüz bin tümen. Ben de girmek istemedim. Gezelim, belki dönüşte bir daha buraya uğrarsam inşallah içine girmeye çalışacağım. Şimdi Saat Kulesi'ne doğru gidelim.
Burası Hakani Park. Hemen Gök Mescidi'nin yanında. Şöyle bir park. Yanında Gök Mescidi. Bu da kimindir bilmiyorum. Tebriz Meydanı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burası Saatli Kule, İstanbul'daki Saatli Kule gibi herhalde. Öyle dediler. Bu da çarşısı. Şimdi biraz gezelim bu çarşıyı. Şu yoldan Gök Mescid'e gidiliyor. Tebriz sokakları. This is şuverem. Tadı değişik, şekerli bir şey anlamadım ama. Döşek yani döşek. Baza. Yatak. Tuşek diyorlar. Arkadaşlar sokakların hemen hemen birçok yerinde sunduku sadaka, sadaka kutusu var. İnsanlar buraya para atıp herhalde fakir olan insanlara yardım amaçlı toplanıyor. Yani birçok ağacın dibinde, direğin dibinde böyle sandıklar var. Bu da güzel bir şey. Burası Şah Gölü veya El Guli Park diye geçiyor. Yeşil ve nezih bir ortam. Şöyle ağaçlar ve kuş sesleri zaten geliyor gördüğünüz gibi.
El Guli Parkı'na, Şah Gölü'ne de bir de böyle yüksekten bakalım. Şimdi bir yemek söyledim. Pirinç de istedim ama pirinç vermemişler. Şöyle bir yerde oturuyorsunuz. Masalar da var ama böyle yerlerde var.